Hocam deniz ürünü her taraf ve e, çok soslu ürünler çok seviyorlar.
Evet.
Ben de çok haz etmiyorum çok soslu ürünlerden.
Bir de bilmediğim bir ülkeye gidince çok soslu yemek beni tedirgin ediyor.
Hem tedirgini değil mi zaten biz yarışmaya gittiğimiz için sevgili hocam yanımızda bir sürü malzeme götürüyoruz zaten.
Hı hı.
Hemen orada bir tencere kuru fasulye, hemen bir pilav yapıp doyuyoruz hocam biz.
Şimdi Sedacığım az önce az önce Esat'ın şu yaptığı konuşurken biz yarışmaya gittiğimiz için tak krebi çevirme işini ben herhalde hayatım boyunca yapmaya çalıştım ve
Ama ben de çok iyi soslu yemek yaparım.
Yok hocam.
hiç yapamadım.
Eh,
Evet, bir telefonumuz var şimdi. Bir telefon bağlantısı alıyoruz. Alo. Telefonumuz düşmüş. Biraz sonra tekrar bağlanırız. Yani o kadar rahat yapıyor ki şey, yani böyle,
aynen.
<laughs> Hocam.
yarışmaya gittik, tak krep çevriliyor o arada. Ben hayatım boyunca kaç kere denedim ve kaç kere o aspiratör battı bilmiyorum artık yani.
Ben bazen tutturuyorum ama arada sırada.
<laughs>
Olsun hocam, size herkesin bir şeyi var. Ben de e, herkesin bir alanı var hocam. Tıp fakültesi mezunusunuz.
Doğru tabii.
Size bir sürü e, yani kesinlikle saygımız sonsuz.
İhtisasa saygı duyuyoruz. <laughs> Esat'ın ihtisasına saygı duyuyoruz.
Ben de ama yalnız bitkilerle çok böyle cilt bakımı falan yaparım, saç bakımı.
Mükemmel.
Aktardan çıkmıyorum.
Ne kullanıyorsun mesela?
Şey cildime mi?
Evet.
Sabahları mesela kayısı yağıyla e, siliyorum yüzümü.
Çok güzel. İşte mesela Seda'nın halk ilacı bu.
Kayısı yağı. Evet.
İlla bizim sağlığımızı korumaktan kastımız tutup da romatizmayı tedavi etmek değil.
Evet. Evet.
Cildini korumak da çok önemli. Bak cildin için kayısı yağı kullanıyorsun.
Evet. Aynen. Bir de şey yapıyorum.
Seda'dan da bu tiyoyu aldık.
Buz, buzdolabında o buz küpleri var ya küçük küçük.
Evet.
Onu işte limon sıkıyorum, soda.
Evet.
Ondan sonra işte onu da hani e, sabahları hani ge- ge- şey yapsın diye, gerginlik yapsın diye bir de cildi m, havalandırsın diye onu da yapıyoruz mesela.
Gerginlik yapsın diye. Evet. Harika.
Ondan sonra bal ile tuzla peeling yapıyorum.
Evet. Gerçek balla.
Gerçek bal ve tuz.
Mükemmel. Mükemmel.
Onda ben bitkilerle şey yapıyorum daha çok.
Çok güzel.
Mesela çünkü diğer şeyde kimyasal var.
Aynısını şöyle yapabilirsin. Benden bir öneri. Üzüm çekirdeği satılır aktarlarda.
Hı.
Al, havanda döv. Onu iri tozlar haline getir. Yine balla karıştır ve onunla peeling yap.
Aa,
O zaman çok daha etkili ve faydalı bir peeling olacak. Üzüm çekirdeği peelingi olacak.
daha iyiymiş evet.
Çünkü üzüm çekirdeği antioksidan madde. Son derece önemli.
Hı.
Üzüm çekirdeği peelingi yapabilirsin. Bitiyor da benden sana.
Tamam.
Ama bak ne güzel halk ilaçları verdin bize.
Evet.
Cilt çok önemli. Çünkü ağızdan aldığımız her şey belli korumalardan geçtikten sonra kana karışıyor.
Kesinlikle.
Mide asidi var, bağırsaklar var vesaire. Ama cildimize sürdüğümüz her şey küt diye emiliyor.
Hı hı.
Onun için cilt çok önemli. Aslında cilt ürünleri sağlığımızı tehdit edebilir.
Çok önemli. Tabii.
Mükemmel.
Bir de
Böylece Seda'dan da halk ilacı aldık Esat'cığım.
Kesinlikle kesinlikle.
badem yağı sürüyorum mesela
Badem
Meğer herkes biliyormuş
kaşlarıma,
yağı çok güzel.
hocam.
Değil mi?
kirpiklerime.
Herkes biliyormuş.
Herkes biliyor, bir ben hariç.
Aa, ama aktardan çıkmıyor.
Ha, sen de biliyorsun eminim.
Mesela hep sorup duruyorum aktardaki abiye. Ne yapayım şimdi, ne olayım mesela. <laughs> Mesela badem yağı sürüyorum gece yatmadan kirpiklerime çok ben sürüyorum ben.
Hı hı.
Korkuyorum kirpiklerim dökülecek diye, evet.
Dökülmesin diye değil mi?
Badem yağı sürüyorum.
<laughs>
Mesela sarımsak yağı çok güçlendiriyor ve saçları şey yapıyor, çoğaltıyormuş. Bir de yılan yağı.
Evet, sarımsağın öyle bir etkisi vardır.
Yılan yağı da, evet, yılan yağı işte.
Yılan yağı. <laughs> Hı hı.
Hepsini karıştırıyorum bütün bitki e, yağlarını. Saçma yapıyorum mesela. Birkaç saat tutuyorum. Yumurta da kırıyorum yazıları. <laughs> Evet, parlatıyor diye.
Saçların için mi? Aa.
Babam artık diyor ki ay yine yaptı eksperimentler, yine yaptı diyor.
Eyvah.
Evet. <laughs>
Omlet gibi bir şey yani. Bir de yaz sıcağında.
Evet evet çünkü kurutuyor, daha bir o nasıl yıkadıktan sonra daha bir hoşuma gidiyor.
<laughs> Öyle mi?
Sanki daha bir canlı geliyor.
Dolgunlaştırıyor mu?
Evet.
Yumurtada protein var tabii. Bir protein desteği vermiş oluyorsun saçlarına.
Aynen. Evet.
Harika. Çok enteresan. Bu arada cilt bakımımız devam ediyor. Neler yapıyoruz şu anda? Mikrofonumuz nerede? Mikrofonumuza bir konuşalım. Heh.
Bu arada tatlandırdı.
Tatlandı değil mi?
İyi oldu benim için bunu öğrenmek.
Çünkü meyan kökünün tadı geçti onun içine, tatlandı.
Evet. Kesinlikle.
Evet. Neler yapıyoruz Evrim Hanım?
Evet, e, köpüğümüzle temizledik. E, üzüm çekirdeği kullandık peelingimizde. Üzüm çekirdeği, evet, az önce söylediğiniz gibi ölü hücreleri attı, toksinleri arındırdı ve üzüm çekirdeği yağı da cildi besledi bu arada.
Abi az önce konuştuğumuz gibi. Hı hı.
Ve küçük meyve asitli bir peeling yaptım.
Hı hı.
Bu meyve asitli peeling yine toksinleri atıyor, ölü dokuyu arındırıyor ve yeni oluşmuş çizgileri de azaltacak. Cildimiz daha parlak bir hale gelecek ve maskeye hazır hale gelecek.
Okey.
Daha sonra da maskemizi uygulayacağız.
Harika, çok güzel. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklam arasından sonra tekrar döneceğiz ve sizlerle birlikte olacağız. Bakalım cilt bakımımızın sonucu nasıl olacak?